Çılgın Sedat ameliyat sonrası en azından oğlunun dik bir şekilde oturabileceğini, bunun kendileri için çok önemli olduğunu söylüyor.
Bireysel oturmada şöyle oturabilmeli bıraktığım zaman Siraç. Anlatabildim mi? Oturabilmeli. Yani şunu yaşayabilmeli. Otur babacığım. Hadi güzel dur. Güzel otur oğlum. Güzel otur. Otur şöyle. Anlatabildim mi? Hani bu değil. Oturma böyle değil. Yani böyle bıraktığınız zaman Siraç'ın oturabilmesi lazım. Böyle destekleyici yastıklar yanına koyarak mesela buralarına sürekli yastıklar koyarak. Şimdi onu mesela uzanıp alabilir Siraç. Kendini çekerek. Çek kendini al onu. Hadi çek kendini al onu. Al, başarabilirsin. Solu kullanamıyor. İşte ne yapıyor? Benden itiyor. Buradan çekiyor. Mesela şu an ayaklarımız mesela sıkıntılı tabii ondan dolayı. Neden? Yere basmadığı için topuk yok çocukta. Yani topuğu yok doğru düzgün. Dizler, bacaklarımız zaten çok ince, çalışmayan kas grupları, bütün her şey. Ama önceliğimiz oturması. Oturduktan sonra da Allah nasip ederse belki ayakta durabilecek, belki tutunarak adım atabilecek.
Oğluyla oturup bir yemek dahi yiyemediğini büyük bir özlemle dile getiren sanatçı, ameliyat sonrası bunun olabileceğini söylerken gözyaşlarına hakim olamıyor.
Bizim için mucizevi ve çok büyük bir konfor olacak. Çünkü bireysel oturması, yani diyorum ya, ben hiç oğlumla aynı masada 4 kişi 4 tane tabak koyup da hiçbir zaman oturup yemeğimizi yiyemedik. Bu bizim için çok önemli. Onun için de yani inşallah dönüşte böyle oturup beraber o yemeği yemek nasip olur. Tabii bunlar insanın içini acıtıyor. Yani neticesinde hiçbir zaman askere gidemeyecek yani. İsterdim ki oğlum da asker olsun. Damatlık giysin istersin. Yani çok isteğim, çok, çok istediğim şeyler var ama inanın Allah'tan tek isteğim acı çekmesin. Bana Siraç sadece derdini anlatabilsin. Yani telaffuz bile etmek istemiyorum böyle ama yani tabii kaybetmek en büyük korkumuz. Çünkü bu tarz çocuklarda yaşam şeyi yok. Yılı yok. Hani ne zaman ne olacak belli değil. <clears throat> Bazen bazı anneler geliyor veya babalar dışarıda görüyorlar. İşte benim de böyle çocuğum vardı, kaybettik yani diyorlar falan. Tabii çok acı bu. Yani Allah büyük de konuşmuyorum ama dayanması çok zor olur. Yani onun için biz ömür boyu bakalım, yani yeter ki nefes alsın.
Günlük evde 2, 3, 4 saatimi abime ayırıyorum. Onunla birlikte dışarıda geziyorum. Ben abimle birlikte olmayı çok seviyorum. Onu çok seviyorum yani. İnşallah nasipse abim geldiğinde oturabilecek. Ya benim de babam gibi en büyük hayalim, yani her çocuğun tabii abisiyle birlikte şey vardır. Ben de mesela abimle birlikte yürümek isterdim. Allah böyle nasip etmiş. Bizim için de yani abimin oturması da yeter bana. Yeter ki benimle birlikte oturabilsin. Öyle diyeceğim yani.
İyi ki varsın.
Zaten küçüklüğünden belliydi zaten.
Çılgın Sedat oğlu Siraç'la ameliyat için evlerinden çıkıyor ve sonu mutlulukla bitecek bir macera başlıyor.
Kosova serüvenimiz başlıyor. Siraç Baba'yla yola çıkıyoruz inşallah. Hayırla gidip hayırla dönmek nasip olur.
Seni çok seviyorum. Uyu gel. Tamam mı anneciğim? Siraç çok güzel olacak.
Mutlu haber Profesör Doktor Evren Fehmi Atay'dan geliyor.
Hadi geçmiş olsun. Bitti.
Nasıl?
Gayet güzel, süper. Şu an tüm kollarda olsun, bacaklarda olsun kas dengesi var. Bundan sonrası sadece fizik tedaviyle o bugüne kadar kullanmayı bilmediği uzuvlarını kullandırıp denge sağlayacağız. Ondan sonra ayak kaldırmalarımız başlayacak. Bundan sonrası fizik tedavi süper geçti. Biraz sonra geliyor. Bundan sonrası da böyle. Canım benim. Bunlar hep böyle sevinç gözyaşları. Ayağa kaldırdığımızda da hep birlikte oturur ağlarız.
Ameliyat sonrası hızla iyileşen Siraç sokaklarda gezmeye bile başlıyor. Hatta oradaki bir yerel eğlenceyi izlerken el çırpması daha şimdiden ameliyat öncesindeki halinden daha iyi bir duruma geldiğinin kanıtı.